Evet arkadaşlar, eğer birilerine çok sinirlendiyseniz onlara zarar vermeden yapabileceğiniz size bir önerim var. Gelin buraya ve başkalarının evlerini yıkın. Dünyanın en zevkli işi, yemin ediyorum var ya, deminden beri çatır çatır vuruyorum, kırıyorum. İstediğiniz gibi bomba patlatabiliyorsunuz. Tabii ben bu işte birazcık kırım işinde biraz iyi olduğum için böyle ağızlarına ağızlarına vurabiliyorum. Ee, gördüğünüz gibi yukarıda brick score kısmı var. Ee, orada ne kadar fazla kırım yaparsanız skor kazanıyorsunuz. Kazandığınız skorlar da size yol, su, elektrik olarak ve para olarak geri dönüyor. Ee, burada mesela şimdi bomba aldım. Bir tane bomba aldım. Süre bitsin. O bombayla ne yapacağım biliyor musunuz? Evin tam ortasına yerleştireceğim bombayı ve evin her yerini yıkacağım. Her yerini yıkacağım. Birazdan göreceksiniz. Bir dakika, burada kim? Aa, bu şeye benziyor. Ee, neydi bu? Inside Out, ters yüzdeki neşeye benziyor. Çok değişik. <laughs> Çok güzel. Tamam, birazcık skor kazanalım. Bir saniye. Ee, bedava hediyemizi de aldık. Kostümlerde ne var? Hmm. üç yüze oyuncak çekiç alabiliyoruz. Artı iki güç veriyor. Okey, tamam, çok güzel. Sıkıntı yok. Şimdi ben burada çok fazla bir şey kazanamadım. Çünkü en son geldim. Ee, şimdi güzelce bir yıkım yapmamız lazım. Geri sayım bitiyor. Acaba sonradan gelmeme rağmen skorda kaçıncı olacağım? Çatır çatır dağıtasım var. Yemin ediyorum çatır çatır. Şu an Noob'un evini yıkıyoruz. Noob'un evini darma duman ediyoruz arkadaşlar. Tamam, üç, iki, bir ve bitti. Şimdi sıradaki evimizi çok merak ediyorum. Kimin evini yıkacağız? Düşmanların evini yıkmayı çok seviyorum. Evi ne hale getirdik ya. Ya evi ne hale getirdik ya. Yemin ediyorum. Zulüm gibiyiz ha. <laughs> Bir dakika, kaç saniye var şimdi? Sonradan geldim ben. Sonradan gelmeme rağmen beşinci oldum. Tabii benden önce de bir tane kişi var. Böyle çok da bir fark yok yani. Çok da dehşet bir şey yok ama olsun. Şimdi bu ne? Like Hammer ne? Hmm. Bomba dükkanını açayım. Ha, gruba girersem like şeklinde, yani bir e, işte like şeklinde bir çekiç veriyor bana. Okey. Sıkıntı yok. Şimdi ne var? Bakalım. Bu ne lan? Oha, kimin kalesi lan bu? Yık şunu, yık kapıyı yık. Yık kapıyı yık. Oh, yık yık yık. Bombalama oğlum, yık lan. Bir dakika, ben bombayı nereye bırakacağımı buldum arkadaşlar. Hadi bakalım, şuraya doğru bıraktım. Hadi bakayım, kaçtım ben. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Şimdi bak, skorda birinci olmam lazım. Yıkım skor. Yıkım işi benim işim çünkü gerçekten. Şöyle hızlı hızlı vur, hızlı hızlı vur. Bir dakika boyunca ben buraya var ya darma duman edeceğim. Bütün kaleyi, bütün kale duvarını yemin ediyorum Çin Seddi gibi yıkacağım arkadaşlar. Bakın. Birinci olacağım, var mısın iddiasına? Bence, bence birinci olacağım yani. Ben çok iyi oynuyorum böyle şeyleri. Hadi bakalım, dal dal dal. Bambara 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 bam bam bambara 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 bam bam. Elimdeki balyozu değiştirmek istiyorum. Şimdi artı iki güçe, güç aslında hafif alınacak bir şey değil arkadaşlar. Şöyle güzelce ne bir şey yapsam, e, para kazansam zaten birinci olursam eğer üç yüz, üç yüz altına falan yaklaşırım muhtemelen de bakalım. Şu an kırk beş saniye kaldı. Vur vurabildiğin kadar vur. Ulan üstüme yıkıldı her yer, üstüme yıkıldı. Yıkıyorsunuz üstüme. Aha, şu kule duruyor. Kuleyi yık, kuleyi. Oh. Aha, ben aradan girdim. Nereye üstüme kule yıkılacak? Üstüme yıkılacak kule. Üstüme yıkılıyor. Arkadaşlar vurmayın. Duvarlarına vurmayın.
Lütfen vurmayın. Vurmayın. Ya da vurun ya, hemen bir şey olmaz. Vurun vurun. Kimin kalesi bu acaba? Oha, nereye çıktım? Bir dakika. Ne kadar yukarı çıkabilirim acaba? Kırıkkale'de ne kadar? Kırıkkale. <laughs> Kırıkkale bir şehir arkadaşlar. Kırıkkale'den kastım öyle bir Kırıkkale değil. Lütfen rica ediyorum. Şimdi evet, birazcık da dışarıdan vuralım. Ben şu an bence skor konusunda, ama başkalarının çekişleri iyi değilse eğer, e, ben skor konusunda birinci olacağımı düşünüyorum. Ama eğer çekişleri çok güçlüyse, yani mesela artı iki güç demek bayağı fark eder demek. Yani çünkü artı iki artı üç daha fazla şey kazandırabiliyor demek bu. Günlük hediyem, pardon, saatlik dakikalık hediyem şimdi doldu. E, oyun bitsin onu da alacağım. Muhtemelen bana bomba verecek. Bombayı severim. Bombayı nereye koyarsan çatır çatır patlatıyor zaten. Evet. Koyun arkadaşlar. Vur vur. Oha, bomba attı herif. Bir dakika şuradan alayım ya, merak ettim ne verecek. Alamadım alamadım alamadım, aldım. Bir tane daha mı bomba verdi? Neyse şimdi burada harcamayayım zaten. Tamam, ben birinciyim bence arkadaşlar. Bence birinciyim. Bence birinciyim. Hadi bakalım. Ne hale getirdik lan. Yuh. Ne hale geldi. <laughs> Evet. Skoru görelim. Skoru görelim. Evet dedim arkadaşlar. Oha, kıl payı birinci olmuşum bu arada. Ya şaka mı? üç yüz altın lazımdı. iki yüz doksan dokuzda kaldı. Ya şaka mısın sen? Bomba dükkanı. Ya burası da mı şeyle alınıyor acaba? Ha. altmış altına üç tane bomba al diyor. Alabildim mi? Aa, aldım lan, kırk altın kaçta iki tane bomba aldım. Çok. Bu kimin evi? Ha, deminki ev gibi bir şey bu. Bir saniye. Gideyim bomba yerleştireyim şuraya. Aha, Noob'un evini yıkıyoruz arkadaşlar. Noob'un evini yıkıyoruz. Noob'u da yıkalım. Noob'u da yıkalım. Gel lan buraya Noob. Noob'un evini yıkıyoruz arkadaşlar şu an. <laughs> Gel buraya gel. Ha ha ha. Evini mahvedeceğim senin dostum. Çünkü sen bir noob'sun. Noob'lar evlerini kaybetmeye <laughs> mahkumlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Daima noob'sanız eğer her türlü kaybetmeye mahkumlar. Kusura bakmayın. Yapıştır yapıştır. Bombala bombala her yeri. Noob, bunu neden yapıyorsun mu? Çünkü zevk alıyorum dostum. Ben kötüyüm. Ha ha ha. <laughs> Çok eğleniyorum. Bir saniye, benim de yine birinci olup bu sefer e, diğer şeyi almam lazım. Neydi onun ismi? E, balyozu almam lazım. O yüzden iyi, iyi kasmam lazım. Şu an bir dakika kala bir K'yı geçtim bile. Kusura bakma Noob'cum, evinin biraz içinden geçiyorum ama <laughs> yapmak zorundayım. Bunu neden yapıyorsun diye soramazsın bana. Çünkü ben bundan zevk alıyorum. İşim bu. Haha. Bir dakika, hızlı hızlı basmam lazım. Burada Burada ne kasıyorum şu an, ne kadar veriyor bana? dokuz on altı falan veriyor. on dokuz verdi. Çok güzel, çok güzel. Aynı yerde durabilirim aslında. Ama aynı yerde durunca da zevkli olmuyor ya. Sabit sabit bir yere vuruyorsun. Çok saçma. Vur vur. Yer gök inlesin, bu sesi dinlesin. Noob hep seninleyim Türkiye. Vur. Evdeki her şey. Lütfen durun mu? Ya bu aşamadan sonra dursam ne olur Allah razı olsun. Bu, bu eve, bu eve en son ne yapabilirsin? Çatıya çıkacağım bir saniye. Çıkamadım.
Kusura bakma Noob'cum. Evinin de biraz içinden geçtik ama aşko. Sıkıntı yok değil mi? Eşyalarımı kırmayı bırakma. Eşyan mı kaldı oğlum? Hiçbir yerde bir şey, bir koltuk var. Dur koltuğunu da kırayım bari. Dur dur. Kırılmıyor. Koltuk kırı o kadar kırılmış ki koltuk artık kırılmıyor. Bir dakika, ben şu an birinci olamam ama ya. Kesin olamam. Çünkü biraz geride kaldım. Vallahi biraz olsun. Yani üç yüz para versin de bana bir şekilde. Yani üç yüz üç yüze tamamlasın da benim paramı. Sıkıntı yok. Ben iyiyim yani. Hızlı hızlı devam. Hızlı hızlı devam arkadaşlar. Hızlı hızlı devam. Ee bitti. Çok eğleniyordum ben. Niye bitirdiniz bunu? <laughs> Noob'un evini yok ettik. Kusura bakma Noob kardeş. Durduramam. Hiç durduramam. Kusura bakma. <laughs> Aa, birinci oldum lan. Ya çok iyiyim ya. Bir dakika, hammer almam lazım. Nasıl dükkan? Hammer, hammer, hammer. Ne var? üç yüze ne var? Tahta çekiç var. Ee, şunu alayım. Çok güzel duruyor. Ya çok güzel. <laughs> Ben bunu beğendim. Bakalım kimin evi? Eğer düzgün bir ev çıkmazsa e, ben ben bırakırım bu işleri ya. Kimin evi bu? Bakalım. E bu ev değil ki. Bu ne lan? Bu nasıl ev lan? Oha oha. E bu ev değil ama neyse. Bir dakika, bu ev değil harbiden. Bu ne? Oha çok iyi bu. Bu arada çok güzel skor kasıyorum ha. Gerçekten çok güzel skor kasıyorum. Elimdeki balyozun gücünü hissediyorum şu an. <laughs> Ama biz şu an hiçbir şey yıkıyoruz yani. Bir ev gibi bir şey yıkmıyoruz. Lan ekran bozuldu. Çıkmam lazım buradan. Aha bir dakika, bir tane daha verdi. Aha bomba verdi. Oba, at şuraya bombayı bir tanesini. Bir tane de bombayı şuraya atalım. Hop. Bir tane bombayı şuraya atalım. Tamam. Arkadaşlar ben yine birinci olmaya yemin ettim. Ben şimdi yine birinci olmaya yemin ettim biliyorsunuz. Ee, her türlü birinci olacağım zaten de neyse. Çatır çatır deter, deşarj olayım, deterjan oluyorum diyecektim. Bu ne lan? Oha. Bir dakika. Son bir son elli saniye. Son elli saniyede yine birinci olup e, ortadan kaybolup gitmek istiyorum arkadaşlar. Yeterince scoreboard'a e, katkı sağladım zaten. Daha ne yapabilirim bilmiyorum. Yardır yardır gidelim bakalım. Gönder. Gönder arkadaşım, gönder. Atak atak atak. iki, iki K oldu. Tamam, otuz sekiz saniye kaldı. Ben bunu üç bine tamamlar mıyım? Bence üç bin yaparım. Hızlı hızlı şurada. Hızlı hızlı şurada yapalım. Oha, artı otuz bir artı otuz bir şey veriyor. Ee, tuğla veriyor. Çok güzel. Çok güzel. Ben bu oyunu çok sevdim. Yapıştırıyorsun vallahi, her türlü gidiyor. Ama şu an kurtulamıyorum. Saçlarım bozuldu arkadaşlar. Yapamıyorum ama. Kurtulamıyorum. üç bin de yapamayacağım bu arada. Neyse olsun. Bir şey olmaz. üç bin olması şart değil zaten arkadaşlar, değil mi? Bence değil yani.
Hadi bakalım. Hadi. Ama şu an bana bir şey kazandırmıyor. Bir saniye. Aa, kurtuldum mu? Yok. Aa, kurtuldum. Vallahi kurtuldum. Yes. Şu duvara vur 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 vur. üç bin olmam lazım. Süre bitmeden üç bin olmam lazım. Bence olurum. Bence olurum. Hadi bakayım. Olmam lazım. Hadi. Hayır, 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 hayır. Oldum mu? Yes, oldum. Çok iyiyim. Çok iyiyim arkadaşlar. Vallahi çok iyiyim. Daha ne olsun. Tamam. Yine birinciyim bak. Eminim yine birinciyim, biliyor musunuz? Çok eminim hem de. Çünkü gayet iyiydim bence. Ve labirent mi yani? Bu labirent basit bir labirent. Hiç gerek yoktu bence. <laughs> Aha. Beni geçmiş. Pe, üzdünüz kardeşim ya. Vallahi çok üzüldüm şu an. Püh. Neyse olsun. Şimdi buradaki eve bakalım tekrardan. Ee, tekrardan oynamayı istemiyorum şu an. Çünkü yeterince her yeri yıktım. Ben gayet keyfimi aldım. Deşarj oldum. Sinirimi attım arkadaşlar. Sıra sizde. Ee, eğer videoyu beğenmek istiyorsanız videoya bir like atarsınız. Eğer e, çok sevdiyseniz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.